Evet, bu hafta çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi Türkiye'nin en büyük ressamlarından bir tanesi olur. Faruk Cimok bu hafta bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizi bu atölyenizde, bu muhteşem bahçeli, güzel atölyenizde aydınlık, ışıl ışıl bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Rica ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizin sanat hayatınızı çok merak ediyorum.
Evet, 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 evet,
Başlangıcınız tabii ki sizin babanızla başladı, sizi teşvik etmesi ki kendisi ilkokul mezunu ve siz tabii Hatay Reyhanlı'da büyüdünüz.
evet, evet, evet,
Orada sizi böyle teşvik etmesi, sonra Mimar Sinan Üniversitesi'ne ki o zamanki adıyla Devlet Güzel Sanatları Fakültesi'ne gelmeniz güzel bir macera.
evet, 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 evet.
Evet, isterseniz kısa oradan başlayalım, sonra sanat akışımıza geçelim.
Tabii ilk dönemlerde belirleyici olan bizim evdeki eğitim sistemi, babamızın sanata olan ilgisi, bir de pratik olarak yaptıkları iş üretime yönelik olduğu için sanatsal bir boyutları da var şüphesiz. Bir de yaşam alanımız bizim çok keyifli taş bir binamız vardı.
Hı hı.
Çiçek bahçeleri içerisinde büyüdük biz.
Hı hı.
O dönem tabii bizim büyüdüğümüz bölge Fransız etkisinde kalan bir bölgeydi. Yani o küçük kasaba
Hmm. Taş evlerin olduğu.
enteresan bir görsel şölendi bir yerde. Tabii o güzellikler içerisinde babamızın da bize olan teşviki, yaşadığımız mekan içerisindeki duvarlarımızdaki resimler, mesela bir Namık İsmail'in Harman tablosu bizim duvarımızda reprodüksiyonu vardı.
Hı hı. Hı hı.
İbrahim Çallı'nın bir reprodüksiyonu vardı. Bu da bir yerde benim için bir şanstı.
Evet.
Arkasından bir de benim oğlum ressam olacak diye motive edince netice itibariyle buralara kadar geldik.
Ne kadar güzel. Evet, evet. Yani sizin tabii ki Mimar Sinan Üniversitesi'nde Devrim Erbil hocanız onun atölyesinden ama etkileşim halinde olan asıl büyük bir üstadımız var.
Evet, evet. Yani nihayetinde benim üniversite sürecim çok farklı bir süreçti.
Hı hı.
Normal bir öğrenci değildim ben. Şu açıdan ben devamlı bir araştırmacı yapıya sahip olduğum için hocamın dışında benim tarzıma yakın olan kişileri peşine düştüm ben. Mesela bunlardan en önemlisi Neşet Günal'dı.
Evet.
Neşet Günal'ın Toprak Adamları'ydı.
Evet ki üniversiteye de girmenizi sağlayan kişilerden.
Tabii ve bana çok büyük desteği olduydu.
Hı hı.
Ben kırsal kesimdeki Pamuk işçilerin resimlerini yaparaktan başladım. Bir de benim kendi bölgem tabii.
Evet.
Nihayetinde o tabii belli isimler altında topladıydım ben onu.
Ve ilk serginiz de onunla oldu galiba.
Mesela ilk sergime Yaşar Kemal geldiydi. Çok heyecanlandıydım.
Ne güzel.
Sonra Aziz Nesin'le tanıştıydım. Bir ödül aldıydım. Çok heyecanlandım. Tabii onları gördükçe, yazılarını okudukça benim resimlerim daha farklı bir boyuta gelmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii resim dediğinizde yalnız boya fırça olayı değil. Bir yerde şiirsel, edebi, mimari bir takım güzellikleri gördüğünüz vakit bunların da resminize doğal olarak yansıması söz konusu oluyor.
Evet. Sanatçının ruhunun yansıması.
Nihayetinde böyle bir ortamda tabii ben kendimi şanslı görüyorum. Yoğun bir çalışma temposuyla bir yere getirdiğimiz kanaatindeyim resimlerimizi.
Evet. Yani sizin tablolarınızda mutlaka bu ışık oyunları ve kırmızı, sarının ağırlıkta olan muhteşem figüratif ağırlıklı eserleriniz var.
Evet, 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 evet. Tabii bir yerde mimari yapıları, şimdi bir İstanbul dönemine girdim ben. Hatay resimlerinden çıktık. Tabii İstanbul'da yaşayıp da pamuk işleri yapmak pek mantıklı gelmedi bana. Netice itibariyle ben burada yaşamaya başladım.
Hı hı.
Buradaki tarihi eserleri gördükçe nihayetinde bunları yaşatan o eserler içerisindeki insan ilişkileriydi.
Evet.
Eğer o yapılar içerisinde insan ilişkilerini göremezseniz o yapıların yaşaması da mümkün değil.
Hı hı.
Ben bundan çok etkilendim. Mesela Çiçek Pasajı, Taksim gibi, Ortaköy gibi belli konulara girdim ve bu başlıklarla sergiler hazırladım.
Evet, adalardan da etkilenmişsiniz.
Tabii ada resimleri var mesela, Fayton Garajı var.
Evet. Mor Salkım'dan da etkilendiniz mi acaba?
Efendim onlar hepsinden etkilenmemek mümkün değil zaten.
Adalardaki. Hı hı. Kesinlikle.
Tabii bu süreçte bir takım eleştiriler alıyordum ben. İşte İstanbul böyle güzel mi?
Hmm.
İstanbul'da hiç kötü bir görüntü yok mu şeklinde. Şimdi ben de mantık olarak şöyle diyorum. Yani insanlar sabahları yatağından kalkıp sizin resminizi seyretmeye başladığı vakit ben onlar için niye karartayım?
Evet.
Yani ben kötü görüntüleri resimden silmeye başladım. Ben görmek istemiyorum dedim.
Onun için de galiba canlı renkleri kullanıyorsunuz.
Nihayetinde
Kırmızı, sarı gibi.
tabii yani bir siyah, evet, evet, siyah güvercinlerde belki ama yine oraya başka renkler de giriyor.
Siyah mesela yalnızca kontürlerinizde ve gölgelerinizde görebiliyoruz. Evet. Hı hı.
Nihayetinde Bir empresyonist anlayış söz konusu.
Evet.
Tabii bu sarı kırmızılar, sıcak renkler resme daha bir hareket getiriyor.
Hı hı.
Mesela bir çiçek pasajında Madame Anahit'in kırmızı akordiyonu belki oraya ayrı bir devingenlik, ayrı bir hareket getiriyor. Bu renklerle konu ve tarihi yapı, o hikayeler birleştiği vakit o strüktürel dokuyu tamamlıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Burada işin hikayesinin yanı sıra internasyonel boyutta sanat ve ölçüt kurallarını da dikkate almak zorundasınız.
Evet.
Ve onun da kendi anlayışınızla birleştirdiğiniz vakit uluslararası boyutta da geçerliliğiniz başlıyor.
Evet, kesinlikle.
Yani resminizi bir Amerikalı almaya başlıyor, bir Fransız almaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizim için çok önemli. Yani biz
Onun için kendi ön değerlerimizi, kendi değerlerimizi, topraklarımızın 24 katmandan oluşan medeniyetlerimiz var bizim.
tabii
Dolayısıyla siz de o esintilerinizi yansıtıyorsunuz eserlerinizde.
evet, evet, evet,
Tabii ki insan öz değerine önem verince ve değer verince tabii ki bu değer dışarıda takdir görüyor.
evet, evet. Tabii tabii, yani bu şeyde de böyle, mimaride, müzikte kendi değerlerimizi inkar ederek bir yere gelemeyiz biz.
Evet. Hı hı.
Bizim resimlerimizin, benim resimlerimizin daha doğrusu ilgi görmesi bir ulusal kimlik var resimlerde. Yani bu Türk resmi diyor, bu toprakların, bu şiirin, bir Nazım Hikmet şiirinin, bir efendime söyleyeyim herhangi bir eski bir otantik parçanın, bir mimari yapının bir parçasını Avrupalı'nın görmesi zaten resminizle bir direkt bağlantıya giriyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Mesela bir Amerikalıyla çalıştıydım ben. Beni nereden buldunuz dedim. Siz dünyanın öbür ucundan geliyorsunuz.
Hı hı.
Tunus'ta bir otelde Samandağ'ında piknik diye bir resminizi gördük dedi. Bir aydır sizi arıyoruz dedi.
Hı hı.
Şimdi bu güzel bir olay. Yani oradaki piknik alanındaki bir halıya takılan bir Amerikalıyı düşünün.
Evet. Evet, evet.
Yani piknik yapan insanların altında bir halı, bir özel bir Türk halısı.
Hı hı. Tabii.
Orada bir hikaye var.
Evet ki Osmanlı döneminde bizim Türk halıları dünya çapında revaçta olan değerimiz.
İşte, tabii şimdi bunlar ufak tefek mesajlar ama bunu sanat ölçüt ve kurallarını da dikkate aldığınız vakit burada bir geçerlilik gündeme geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden bence kendi değerlerimizi bir tarafa bırakmadığımız sürece bizim bir yere gelmememiz söz konusu olamaz.
Evet, evet. Bir de kuşları ve figüratif olarak insanlara çok çalışıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu kuşlarla bir lakap kuşçu.
Efendim şimdi tabii adımız kuşçu ressama çıktı.
<laughs> Evet.
Ben de pek doğrusu hoşnut olmuyorum. Yani nihayetinde ben Figür ressamıyım.
Evet.
Akşam yemek yediğim, konuştuğum, sohbet ettiğim insanlar yarın resmime girebiliyor.
Evet.
Sergiye gelen insanlar kendilerini görebiliyor. Bu bana ayrı bir heyecan veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de günlük hikayelerle bir bağlantı kuruyorsunuz.
Evet.
Günlük hikayeleri oraya taşıyorsunuz.
Hı hı.
Ama tabii bu mimari yapı içerisinde kuş, kedi, köpek bunlar işi bütünleştiriyor. O yapıya ayrı bir hikaye katıyor bunlar.
Evet. Kesinlikle canlandırıyor, hayat bulduruyor.
Şimdi tabii olayın şekli biraz daha kapsamı genişleyince bir gün biri elinde iki kuşla atölyeye geldi. Hocam size dedi hediye getirdim dedi.
Öyle mi?
Oğlum dedim ben kuş resmi yapıyorum ama İstanbul'da kuş besleyemem dedim yani.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Kuşu seviyoruz ama evet.
Çünkü yoğun tempoda çalışıyorsunuz. İki atölye arasında çalışıyorsunuz.
Ama nihayetinde kuşçu ressam değilim yani.
<laughs> Evet, evet. Şimdi sizin tabii ki buradaki çalışmalarınızda bir de insan figürlerinde belirli bir kadın figürü çok ön planda çıkıyor verdiğiniz güzel değerden dolayı.
Evet, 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 evet,
Onlara işte şapka takıyorsunuz, gözlük takıyorsunuz. Bu da güzel bir hareketlilik kazandırıyor eserlerinizde. Efendim ışığınıza çok hayranım.
evet, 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 evet,
Yani bu ışık ve ışıkla beraber işte arkamdaki tablodaki gibi cam göbeği ve kırmızının yansımaları muhteşem oluyor. Siz aynı zamanda restorasyon ve teknik resim üzerine aldığınız teknolojik bilgileri donatımda o danışmanlıklar yapıyorsunuz.
evet, evet, evet. Şimdi benim saham tabii teknoloji, resim teknolojisi. Ben üniversitede 25 yıl bu dersi verdim.
Evet. Hı hı. Mimar Sinan Üniversitesi öğretim görevliliğiniz.
Evet, evet. Şimdi resim teknolojisi bizde bilinmeyen bir alan.
Evet.
Boya kullanım sistemleri, teknikleri, hangi boya hangi boyayla bir araya gelebilir, boyaların kalıcılığı nedir, ne yapmak gerekir şeklinde bilgiler, yayınlar bizde pek yok.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden eski ressamların resim yapma süreçlerini bildiğiniz takdirde sizin boya kullanım sistemleriniz de haliyle profesyonelleşiyor.
Evet. Yani teknoloji aslında bu kadar genişlemişken bu yolda neden bu kadar batıya kalıyoruz, oranın temel bilgilerini alıyoruz ve biz kendimiz üretmiyoruz.
Evet,
Hatta sizin bu branşınız 2 senedir kapalı diyebiliyorum Mimar Sinan Üniversitesi'nde.
evet, evet. Evet, şu anda evet, evet,
Şimdiye kadar yıllar boyunca eğitim vermiş olan bir bölüm, var olan bölümü de kapatmak çok değişik geldi bana.
evet. Maalesef bizde pek değer verilmiyor, bilinmiyor. Böyle bir gerilik var. Bir tabii bunu genellediğiniz vakit eğitim sistemindeki bozuklukla da izah etmeniz mümkün.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ki resim olayının temeli geçmişten günümüze gelen bu süreci iyi kavramakla mümkün. Mesela bir Avrupa resminde bir Van Gogh resmi, resim yapma süreci nedir?
Hı hı.
Nasıl zemine resim yapmışlardır?
Ki o dönemde her sanatçı kendi boyasını kendi üretiyordu yani doğal.
Üretmenin dışında bir de bir metot vardır burada.
Hı hı.
Yani bir sıralama vardır.
Hı hı.
Bu sıralama olayı resmin, boyanın kalıcılığı ve görsel olarak etkileyici bir şekle girmesini de sağlar.
Hı hı.
Bizde maalesef resim sergilerine gittiğimiz vakit resimdeki boyaların yanlış kullanıldığını, renklerde bir problem olduğunu ve çatlamaların, bozulmaların olduğunu görüyoruz.
Ki hazır fabrikasyon boyaları olmasına rağmen.
Evet. Tabii burada bir de ressamların kendi açılarından yaptıkları yorumlara baktığınızda benim tarzım bu gibi bir laflar duyuyorsunuz.
Hı hı.
Esasında tarzla falan bir alakası yok bu işin.
Evet, evet.
Bu teknik becerisizlik, teknik yetersizlikle ilgili bir şey.
Evet.
Tarz olayı farklı bir olay.
Ki hazır boya kullanıyorlar yani fabrikasyon boya kullanmalarına rağmen.
Ama buradaki incelticiler, medyumlar belli, boyaların bir araya gelmesi çok farklı bir olay.
Hı hı. Evet.
Bu kimyasal bir şey olayı, farklı bir bilim dalı.
Hı hı. Hı hı.
Hiç olmazsa bunların izlenmesi, bilinerek kullanılmasında yarar var diyorum ben.
Evet. Şimdi benim branşım minyatür ve ebru.
Evet, evet,
Ebru boyasında biz tabii ki toprak boyaları ve oksit boyaları kendimiz hazırlayıp ezip, aylarca ezip sonra ödlen işte bunu suyun yüzeyinde yüzdürebiliyoruz.
evet, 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 evet,
Yani çok iyi inceltmeniz gerekiyor. Eğer tabii ki o ayarları ve o teknikleri bilmiyorsanız suyun yüzeyinde tutunamıyor, dibe çöküyor ve güzel eserler çıkaramıyorsunuz.
evet, evet, tabii,
Dolayısıyla hani zamanında işte o Van Gogh'ların kendi boyalarını hazırlamaları, günümüzdeki acaba siz hiç denediniz mi?
evet, evet, evet.
Günümüzde başka sanatçılar bunun sonuçta tekniğin içerisinde olduğunuz için onun eğitiminde.
Şimdi, şimdi mesela bizde Hoca Ali Rıza kuşağına baktığımız vakit, Çallı kuşağına baktığımızda mesela Çallı 1814 sonrası Alman ekspresyonizmden etkilenip kendi resimlerini kirlettiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı
Şimdi mesela bu doğal aşınım sonucu kirlenme değil. Bu ressamın kendi resmindeki boyanın etkileşim sürecini kendi denetim altına almasıyla ilgili bir olay.
hı.
Bir restoratörün de bunu temizlemesi hatalı bir durum.
Evet.
Bunu bilmek lazım.
Evet.
Mesela Hoca Ali Rıza resminde gökyüzünde bir mavi görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu maviyi hangi tüpten çıkan mavi kullansanız da tutturamıyorsunuz.
Hı hı.
Neden tutmuyor diye araştırdığımızda o mavinin altına öyle bir pembe boya girmiş ki o zemindeki pembe üstteki ince transparan maviyle birleştiğinde farklı bir renk oluşmaya başlıyor.
Akrabalaştırmış renklerim.
Ve siz istediğiniz kadar bu süreci bilmiyorsanız, çalışsanız da bu rengi tutturamazsınız.
Hı hı. Evet.
Şimdi o dönem ressamlarına baktığımız vakit bir Şeker Ahmet Paşa'ya, bir Nazım Ziya'ya, o kuşağın resimleri çok profesyonel.
Evet. Siz de tabii ki bir sürü şirkete ve firmalara danışmanlık yaptınız.
Mesela biz bir dönem tabii bir öyle bir hizmet verdik.
Dolayısıyla bunları hep incelediniz.
Hı hı.
Mesela bizim sistemde bir ressamın bir santimetre kare içerisinde fırça hareketlerini bilmeniz gerekir.
Hı hı. Evet.
Bizim üsluplaşma dediğimiz olay budur.
Evet.
Yani bize bir resimden bir kesit alacaksınız. Yani ressamın fay hatlarını çıkarmak zorundayız biz.
Hı hı. Evet.
Bu bir santimetre kare parça kimindir diye tartışmaya başlıyoruz biz.
Hı hı.
Kime ait olabilir bu? İmza bizim için en son baktığımız yerdir.
Evet, evet.
Ve eğer ki siz o parçanın ressamını tanımıyorsanız burada üsluplaşma problemi vardır.
Şimdi bu 1 santimetre karedeki fırça darbeleri, boya kullanımının haricinde başka neler inceliyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii başka bir de şu var, yani belli ressamların paleti çok nettir.
Hı hı.
Paletindeki renkleri zaten biz biliyoruz. İki rengin karışma metodu, mesela Avni Lifij'de 3-4 numara fırça oval hareketler yaparak ilerlerken aynı dönemin ressamlarında mesela diyelim bir Sami Yetik'te fırça hareketleri uzayarak ilerler.
Hı hı.
Nazmi Ziya'da aynı kuşak kesik kesik gider. Yani burada teknik bir olay ressamların fay hatlarını çıkarıp bunları belgelemekle bağlantılı bir durum.
Evet.
O yüzden bizde üslup konu birliği değildir.
Hı hı.
Mesela bize genellikle Hoca Ali Rıza'nın tabakta kirazlarını gören biri bu Hoca Ali Rıza değil diyor.
Kompozisyon hiç değildir. Hmm.
Neden değil dediğinizde Hoca Ali Rıza böyle bir resim yapmamıştır diyor.
Evet, evet.
Yapabilir ressam.
Hı hı.
Yani benim içimden gelir.
Yani kompozisyon ve şey nasıl diyelim, nereye çizdiği, nasıl çizdiği, onlar aslında üslubun en son aşamaları değil mi?
Evet. Evet. Tabii. Tabii. Yani konu bizim problemimiz değil.
Evet.
Bizim eksper olarak problemimiz santimetre kare içerisindeki ressamın fırça hareketleri, fay hattı nedir? Bunun tespitidir.
Evet. Peki bu 1 santimetre karede sizin üslubunuzu inceleyecek olursak?
Evet. Şimdi mesela benim sıralı olarak bir resim boya kullanma sistemim var.
Hı hı.
Bir ilkel bir ham boya, arkasından bir patine sistemi, resmi daha bir eskiye götürme.
Hı hı.
Üçüncü aşamada tekrar son rutuşları vurma. Şimdi bu üç aşamayı bilmeyen, son noktayı gören birine tekrar et deseniz, bu bir seansta yapılamayacak bir olay.
Hı hı.
Çünkü bir resmin üç seansta bitmesi söz konusu. O yüzden süreç uzuyor.
Hı hı.
Uzuyor ama sizin kullandığınız boyalar 40 yıl öncesine gidiyor, bir olgunluk kazanıyor.
Hı.
Artı yeniden günümüze gelen noktalar var. Yani bir yerde siz geriden başlıyorsunuz. 1920'lerden, 30'lardan başlıyorsunuz.
Hı hı.
Geliyorsunuz. 2021'de ön planı bitiriyorsunuz.
Hı hı.
Bu tarihleme olarak sıraladığınızda, yani benim önde çay içen balonlu çocuklarım 2021'in çocukları olmuş oluyor.
Hı hı.
Arkadaki peyzaj 2040'ların olabilir. O yüzden bu aradaki mesafe renk olayında da hikayenin bütünlüğü açısından da hep birbiriyle
Hı hı.
bağdaşır durumda, birleşik durumdadır.
Hı hı. Şimdi tabii ki bu anlayışınızı burada şimdi sergilediniz yıllar sonrasının araştırmacıları için.
Evet. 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 Evet.
Şimdi bu reprodüksiyon yapılan çalışmalar için olsun, sizin işte buradaki bu anlayışınız ve bu eğitim, yani bunları yeniden yapanlar ne gibi şeylere bu eğitimde dikkat etmeleri gerekir?
Evet.
Yani devlet nasıl bir sistem getirmesi lazım ki burada gerçekten de %100 bu evet orijinaldir veya reprodüksiyondur. Bunun önüne nasıl bir sistemde geçebilir ki doğru ortaya çıksın?
Şimdi tabii mesela ben yabancı uzmanlarla görüşüyorum bazen. Her türlü tetkikin dışında diyor.
Hı hı.
Bilimsel araştırmanın dışında diyor. Gözünüz tutuyorsa bizim için önemlidir diyor. Yani göz birikiminiz, göz o kadar önemli ki bir ressamın o sürecini takip etmek açısından.
Hı hı.
Yani 40 yıl bu işin içinde olan insanlar tanıyorum ben ama gözü olgunlaşmamış, olgunluğa gelmemiş.
Hı
O yüzden bunlar bir bütündür. Bir kimyasal tetkik, analiz, ressamın boya analizleri ki bunu yapan üniversitelerimizde şimdi Mimar Sinan Üniversitesi'nde bir birim var, başarılı çalışmalar yapan birimler var.
hı. Hı hı.
Artı uzman olan kişilerin emekliliği söz konusu benim açımdan olamaz. Neden olamaz? 80 yaşına gelmiş bir insanın yaş haddinden emekli ediyorsunuz bir müze uzmanını.
Hı hı.
Esasında en verimli dönemi budur insanların.
En verimli dönemi.
Birikimi olan bu insanları bizim devamlı el üstünde tutmamız gerekir.
Tabii. Hı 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 hı.
Yani 40 yıl, 50 yıl bir Nazmi Ziya'yı görmüş bir insan, bir koleksiyoner bizim için çok önemli.
Evet.
İşte başarısızlık, mesela yeni bir kurumda yeni eksperler görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu şey gibidir yani, ben psikoloğum diyor. 3 ay önce mezun olmuş. Sen 3 ay önce mezun olmuşsun veya 3 sene önce mezun olmuş. Psikolog olamazsın. Psikolog kimdir? Psikolog mahallenin bakkalıdır.
Evet.
50 senedir insanlarla muhatap.
Evet.
Kapıdan giren insanın morali bozuk mu? Keyfi nedir? İyi mi, kötü mü? Bunları bilen mahallenin bakkalı. Çünkü 50 sene insanla muhatap olan kişi o.
Hı hı.
O yüzden bu işin kesin kuralı birikim ve iyi bir süreç. Onun dışında tabii ki diplomanız sorulacak olması gerekir.
Hı hı. Evet.
Bunların bir araya gelmesi lazım.
Evet. Siz 3-4 tane bildiğim kadarıyla ödülünüz var. Hepsi resim dalında başarı ödülleriniz.
Evet, evet, evet,
Bunlar tabii ki teşvik edici oluyor.
evet,
Yeni nesilde ne gibi önerileriniz olur acaba onlar için bu resim dalında çalışırken nelere dikkat etmeleri lazım?
evet, evet. Valla ödül olayı tehlikeli bir olay. Neden tehlikeli bir olay? Şimdi o kadar çok bu eğitim kurumlarında mezun olan gençler var ki bunların tutunmaları gerçekten zor.
Hı hı.
Çünkü ortam da müsait değil. Bunlara bir destek de söz konusu değil.
Hı hı.
Böyle bir kesimin tutunabilmesi için bir ödülle ismini ön plana çıkarması söz konusu oluyor. Bu da kefeni yırtmış lafını kullanabilirsiniz.
Evet.
Yani oradan yırttı, başardı.
Bazı büyük kurumlar çünkü teşvik ödülü olarak da şey yapıyor.
Evet, evet. Evet.
Hani oradan belki bir düzenleme olmuş olur.
Öyleydi. Yani biz de ilk dönemlerde gidiyorduk, koşturuyorduk, yarışmalara giriyorduk. Tabii bir heyecandı.
Hı hı. Hı hı.
Ama belli bir süre sonra artık bunun da bir şeyi kalmadı.
Hı hı.
Bence en büyük ödül sizin dar bir çevreden çıkmanız, Türkiye genelinde bir talebinizin olması. Bu talep neyle bağlantılıdır?
Evet.
Bir boyacı çocuk serginize geldiğinde, sıradan bir insan serginize geldiğinde resimlerinizin önünde saatlerce resimleri izliyorsa, kendinden bir parça görüyorsa, işte o zaman siz başarıyı yakaladınız demektir.
Hı hı. Ne güzel. Hı hı. Hı hı.
Ben şimdi şunu diyorum, benim Nişantaşı'nda sergi açmam hiçbir şey değil. Benim sergilediğim, internete girdiğim, tanıtımını yaptığım bir resim için Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden insanların beğenilerini sunması benim için ölçü bu.
Hı hı. Evet.
Yani bu da neye bağlı? Günlük yaşamla bağlantınız sağlıklı mı değil mi?
Hı hı.
Yani psikolojik problemi olan insanlar, karmaşık resim yapan insanlar, aşağısı yukarısı belli olmayan sanat eseri diye lanse edilen bir takım şeyleri gördükçe vatandaşla daha da kopuyorsunuz.
Hı hı.
Tamam, ben amatör resim sergilemekten söz etmiyorum ama nihayetinde bu toprakların resmini yaptığınızda izleyici kendisinden bir şey gördüğünde siz mesajı yerine vermiş oluyorsunuz.
Bağ kurmuş oluyorsunuz.
Mesela ben bir boyacı çocuğa niye bu kadar, ne anladım bu resimden diye sorduğumda abi ben resimden anlamam ki dedi.
Hı hı. Hı hı.
Anlamazsan niye seyrediyorsun dedim. Ya abi dedi bu çocuklar dedi bize ne kadar çok benziyor dedi. Bakın mesaj tamam.
Kendini görüyor, evet. Hı hı.
Bu kadar yani olay.
Evet, evet.
İnsan kendini görüyor orada.
Şimdi sizin tablolarınızda şu dikkatimi çekti.
Evet.
Ben minyatür sanatında çok sevdiğim bir özellik, böyle bir figüre bir çarpıcılık vermek.
Evet. Evet. Evet.
Siz de bunu aynı şekilde işte arkamdaki tablodaki gibi daha canlı bir figüre bir renk veriyorsunuz ya da bir çocuk koyduğunuz zaman eline bir balon tutuşturuyorsunuz, onu canlandırıyorsunuz sarıyla, kırmızıyla.
Evet. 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 Evet.
Burada verdiğiniz bir mesaj var mı?
Evet.
Yoksa sizin ikiz kızlarınız var, orada bir gönderme var mı?
Evet. Tabii ben kız babasıyım.
<laughs> Çok güzel.
3 tane kızım var. Kız çocuklar benim için çok önemli. Ben çok şanslıyım.
<laughs> Ne güzel, beraber şanslıyız. Benim de 3 kız çocuğum var.
Evet, evet. O yüzden genellikle resimlerimde kız çocuklarını yapıyorum. Ki benim çocuklar diyor ki baba bu bana mı benzedi, öbürü bana mı benzedi diyor. <laughs> Onun etkisi söz konusu.
<laughs>
Böyle bir sempati oluyor.
Kesinlikle. Evet, çok güzel.
Ama nihayetinde bu dengeyi kuruyorum ben.
Hı hı.
O çocukların resime girmesi, bir güvercinin resme girmesi orada bir evet, evet.
<laughs> Önümüzdeki güvercinler ve tablodaki güvercinler çok güzel.
Bir sıcaklık getiriyor tabii.
Hı hı.
O gerçekten benim açımdan önemli.
Evet, çok güzel. Evet, son sözleriniz olarak neler demek istersiniz izleyicilerimize?
Evet.
Nasıl bir mesajınız var? Demin yeni nesle bir dokunduk.
Valla evet, evet.
Bakalım neler diyeceksiniz. <laughs>
Valla yeni neslin çok çalışması lazım.
Hı hı.
Kendi değerlerimizi çok iyi kavraması lazım. Bir de gerçekten ülkemizin mimarisini, şiirini, hikayelerini okuyup yola çıkmaları lazım.
Evet.
Bu dürüstlükle yola çıktığında bir mesafe kat edileceğine inanıyorum ben.
Hı hı.
Ama işlerinde çok zor olduğunu söylemekte yarar var.
Evet. Çünkü duyduğum kadarıyla sizin tabii ki yıllar önce ilk açtığınız sergiyle ilk evinize alabilmişsiniz bir sergiyle. Şimdi günümüzde zaten İstanbul'da bir ev almak mümkün değil.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Hele bir sergiyle, değil mi?
Tabii ben 79 yılında ilk sergimi açtığımda tüm resimlerimiz satıldıydı.
Hı hı.
O da bir moral verir ressama.
Evet, evet.
Çünkü o kadar zor şartlarda resim yapan arkadaşlar var ki mali imkansızlık içerisinde boya paraları, maliyetler çok yüksek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz satılmayan bir sergi görünüyor, ben çok üzülüyorum. Yani o ressamların desteklenmesi kesin gerekir.
Hı hı, hı hı. Evet. Evet.
Koleksiyonerlerin de yeni kuşağa çok büyük destek vermeleri gerekir.
Hı hı, hı hı.
Öbür türlü bu işin sonu pek aydınlık olmaz.
Evet, tabii ki her şey maddi değil de her şeyin başı aşk.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, çok çok teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık, nice güzellikleriniz olsun, aşkınız daim olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum ben de geldiğiniz için. Sağ olun.
Evet. Evet sevgili seyirciler, bu hafta güzel ressamımızla güzel resimde yolculuk yaptık. Haftaya yeni bir konuğumla yeni bir yolculukta buluşmak üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın.